Neyin var?
Ya vuruyor bu ayakkabı galiba ya.
Şimdi ne yapmaya geldik biz buraya?
Sen şekerlemelerden yiyeceksin çocuk. Ben iş görüşeceğim.
Nasıl iş?
Rakamlı. Selamun aleyküm. Allah rahmet eylesin. Ahmet abi çok esnafa emeği geçmiş bir abimizdi. Şimdi büyüklerimiz el verdi ve naçizane bu işi biz devraldık. Ee, elimizden geldiğince sizi ve burayı itten kopuktan koruyacağız.
Ee, şimdi biz böyle hizmetler sunuyoruz. Tabii bu hizmetlerin de karşılığı oluyor tabii. Bazı masrafları oluyor.
Murat!
Hop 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 hop.
Dur! Vurma! Oğlum o benim, vurma!
Bırak o silahı elinden çocuk.
Allah belanızı versin. Allah hepinizin belasını versin.
Bak tamam dur. Bak gözlerime bak.
Gitsenize be, gitsenize.
Bak. Ben bırakıyorum silahı. Tamam mı? Bırak şimdi o silahı. Sen neye kızıyorsun çocuk?
Daha ne istiyorsunuz? Abimi aldınız. Yardım etsin diye, para ödemiyoruz diye, çalışsın diye.
Ne oldu abine?
Hapse girdi. Adam vurdu diye hapse girdi. Annem gitti. Sizden korktuğu için köye gitti. Daha ne istiyorsunuz?
Murat!
Hayır baba. Vuracaklarsa vursunlar beni. Yoksa ben onları vuracağım. Babam günde yirmi saat çalışıyor. Yatmıyor, uyumuyor, yirmi saat çalışıyor. Ama yetmiyor. Daha ne istiyorsunuz?
Dur! Dur! Yapma dur! Ödeyeceğim. Vallahi billahi ödeyeceğim, yapma. Yapma dur.
Ramiz abi. Ramiz abi bir dur.
Lan ne be? Niye geldik lan biz bu şehrine? Bir pastacının çocuk ağlatmaya mı geldik? Lan bu şehrin abisini de, dayısını da, jiletinin de, hayratlısının da.
Abi dur.
Ha?
Dur.
Dur. Hayratlı niye yolladı seni buraya?
Niye olacak?
Sınıyor abi seni. Ne dedi sana?
İlk gelen kendi gider dedi dükkanlara. İlk önce de burayı seçti.
En zorunu seçmiş abi. Deniyor seni.
Ya iyi bok yiyor.
Geçemezsen, sınavdan geçemezsen ne yapar bu adam sana? Dün elini verdi. Bugün dediğini yapmazsak bu adam ne yapar bize?
Aa! Ben oraya gidip fukara hakkı yemem çocuk.
E gitme. Senin ayakkabıların vuruyor. Ben giderim.
Çocuk sen uçtun ha. Oraya gidersen bir daha çıkamazsın biliyorsun değil mi? Anladın mı?
Aha.
İyi düşün.
İyi düşünecek zaman yok Ramiz abi. Cebinde kaç para var?
Hayratlı'dan aldığımız neden?
Ver hepsini. Hepsini ver abi. Bir de bir şey daha isteyeceğim. Öbür cepten. Seç birini.
Ee, neyi?
Seç birini. Bu elimde bolca kurşun var. Saydırmadan gelme dedi Ramiz Karaeski. Bak bu elimde bir tomar para. Al bunu diyorum.
Para mı alacağım?
Dükkanı satacaksın Ramiz Karaeski'ye. Devredeceksin.
Ama burası bundan çok eder.
Sen bilirsin.
Dur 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 dur. Tamam. Tamam. Devredeceğim tamam.
Sen bilirsin.
Bize ne olacak?
Hiçbir şey. İnsan gibi maaşla, insan gibi çalışacaksınız bundan sonra.
Sağ ol.
Rica ederim.
Bunu niye aldın?
Koruma parası.
Sen, sen onlar gibi değilsin.
Şimdilik.
Aman aman, <laughs> aman Ramiz Bey.
Tamam kızım, tamam, tamam.
Ramiz Bey, böyle olmaz.
Ha.
Ben söyleyeceğim. Doktorum ben. Zaten anlamayacaklar mı?
Sakın ha, söylemeyeceksin. Bir gün, bir hafta, on gün gittiği yere kadar. Kimse öğrenmeyecek ailemden. Öğrenmeyecek. O kadar.
Of! Dondum, dondum. Bir sürü kitap aldım sana. Bak, sen bilmezsin bunları.
Bakayım.
Yalnız baba, bahçede bir gül tomurcuklanmış. Deli olursun rengine.
Yok ya.
Ne zaman ayaklanır baba? Az az, bir hava almalık en azından.
Birkaç gün sonra. Şimdi değil.
Ee, ne yapalım? Birkaç günden sıkılacaksın yatakta. Sonra seninle yürüyüşlere başlayacağız ama. Etrafı gösterirsin bana. Buradaki hatıralarını anlatırsın ha?
Baba kız köyün altını üstüne getiririz, değil mi?
Ha, bu işte ya. İşte bu. Karaeski ruhu bu.
Of. Kızım şu telefonu versene bana. Söyle yeğen.
Eyşan, ben yarın bir yere gideceğim. Her sene aynı gün giderim, kimse de bilmez.
Çok esrarengiz bir adamsınız.
Daha az esrarengiz olmaya karar verdim. Benimle gelir misin?
Niye?
Manzaraya daha yakından bakmaya.
Nereye gideceğiz?
Luna Park'a.
Luna Park'a.
E niye geliyormuş bu adam buraya?
Ne bileyim abi. Bu adamların işlerine akıl sır ermez ki.
E dayın niye seni aradı yani niye Ezel'i aramadı?
Ya da seni. Çömez. Ne oldu? Gücüne mi gitti?
Yok benim canıma minnet de sen çok çeşni değilsindir dayının işlerini yapmaya diye.
Dayının değil, kendi işimi yapıyorum. Kerpeten usulü, kestirmeden. Ne yapacağım, bu amcayla at mı koşturacağım? Adamın benden çok parası var, arabası var, adamı var, aklı var. Ama benden çok olmayan bir tane şeyi var. Canı. Bir tane canı var. Alalım bitsin.
Nasıl çalışıyor bu alet?
Elektriklere patlayıcı mı diyorsun?
Yo. Atlı karıncaya bineceğim.
Aa, oğlum ben ne diyorum, sen ne diyorsun? İşimiz var ha. Bir ufak ülkenin en mühim adamını öldüreceğiz. Sigortalar arkada.
Bu at benim ha.
Ee, at bilenindir oğlum. <laughs>
Kalabalık gidiyoruz galiba.
Buradayım. Ahmet.
Açıklama?
Açıklama basit. Kenan Birkan her zamanki gibi ofisine gidiyor. Öğlen her zamanki restoranında, her zamanki masasında yemeğini yiyecek. Her zamanki prosundan içecek, her zamanki bahşişlerini dağıtacak. Sonra akşam sekizde her zamanki gibi evine gelecek.
Biz ne yapacağız o sırada?
O sırada biz iki isimsiz yabancı bilinmeze doğru yelken açacağız.
Yelken derken?
Ay, yelken açmayacağız aslında ama çok daha hızlı gideceğiz. Buyurun.
Ben süreceğim.
Hı?
Sende ne var? Yuh.
Yakışır. Bu ne lan?
Okul gezisi. Ne yapacağız, döneceğiz mi?
Daha yakından nişan alacağız. Var mı sende daha ufak bir şey?
Ha.
Daha önce kiminle gelmiştiniz buraya?
Ee, bir düşüneyim. Hiç kimse.
Kenan Bey.
Tabii peki yalan söylemek yoktu değil mi? otuz yıldır hiç kimse.
Ben bir şey görmüyorum abi. Sen?
Gelmeyecek mi lan bu?
Abi çarpışan arabaya binelim mi?
La binelim, yürü lan.
Bir kere kapışalım ya.
Lan!
Derken?
Geldiler Tefo.
Geldiler mi? Ler kim abi? Alo.
Anlamı ne buranın? Durun tahmin edeyim. Burası ilk aşık olduğunuz yer.
Hı, yakın. Ben çok ayran gönüllüydüm. Sık sık aşık olurdum. Ama burası ilk değil. Son defa aşık olduğum yer.
Ne oldu aşkınıza?
Ben niye Ramiz'li oldum biliyor musunuz? Niye bırakmadım onu? Adam vahşi, katil, tehlikeli bir adam.
Belki de o yüzden.
Hı, o da var. Ama benim aklım başıma geldikten sonra niye ben de aynı şeyi yaptım?
Niye ben de katil oldum?
Oldunuz mu?
Hı?
Niye?
Dünyadaki en eski sebepten. Sevdiğim kız beni beğensin diye.
Ramiz!
Var mısın abi?
Bahar için.
Ali?
İçeri!
Ah, ne oluyor? Niye? Tevfik!
İçeri!
Abi! Eyşan'ı getirmiş yanında. Bitecek. Bitecek Tefon, bitecek. O karıya bir şey olmaz.
Ne yapıyorsun?
Bitecek Tefon, bitecek. Gideceğim Ömer'e. Bitirdim diyeceğim. Kurtuldum diyeceğim. Gideceğim. Ne olursa olsun gideceğim Bahar'a. Öcünü.
Ali abi.
Ali ne yapıyorsun Ali?
Eyşan! Sen de gelin.
Abi! Tuzak kurdu. Yine tuzak kurdu.
Ee?
Yendi herif bize. Anlamadım dayı. Her şeyi ayarladık. Ama biliyor muydu? Anlamadım. Anlamadım dayı. Eyşan'ı getirmiş. Yine işleri karıştırıyor. Bir döndü aniden. Ben sessiz adamımdır dayı. Yani kimse öyle dönüp... Sonra arkada arabası varmış. Anlamadım. Bitirecektim. Bitiremedim.
<laughs> İyi.
Ha?
İyi.
Ne iyisi?
Yeğen, ben seni oraya yenmeye göndermedim ki.
Ne bok yemeye gönderdin çok affedersin?
Nasıl bir adamla, nasıl bir düşmanla karşı karşıya olduğunu öğrenesin diye gönderdim. Çünkü daha öğrenecek çok şeyin var yeğen. Eğer istersen öğretirim sana. İster misin? Ha?
Cengiz burayı bilsin istemiyorsun. Sen bu herife bu kadar güvenmiyorsan niye tutuyorsun aramızda?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bence Kenan Birkan'ı biz değil, o yenecek.
Hayda. Nereden çıktı şimdi o?
His. Bir şeyler sormam gerek.
Ali sorsa olur mu?
Nasıl yani?
O gelsin içeri diyor.
Git abi sen, sen git. Ben burada beklerim.
Dayı, ayaklanmışsın.
Ee, o yatakta artık kimse yatıramaz beni bir daha.
<laughs>
Ne dersin ha? Atalım mı bir tane tavla gene?
Aşağıda Ezel bekliyor.
Beklemesin. Gitsin. Gitsin.
Sen kal dayıyla. Ben mesajı aldım. Bile bile geldik işte buraya.
Ben niye kalıyorum peki?
İçerideyken nasıl avunurduk biliyor musun? Gazetelerdeki resimlerden sokaklara çıkarırdık. Neler değişmiş diye onlara bakardık. İçeride olmanın en kötü tarafı dışarıda hayatın sensiz devam ediyor olması. Sokakta olup biteni anlat dayıya. Arkadaşlık et işte ona.
Amma seviyorsun lan sen bu adamı.
Hadi abi. Hadi git sen.
Bir nefes alayım ben de. Olur mu?
Dayı bahçede biraz voltalayalım mı ha?
Ha? E olur, hadi.
Çorban soğuyana kadar laflarız.
Ya Ali, akşama yürüsek daha iyi olur ha?
Baba, bu çorba içilecek.
Ha?
Aa, iyi ya. Biz çıkıyoruz Ali. Baba geldiğimizde bu çorba bitmiş olacak. Sonra yürürsünüz, anlaştık mı?
Anlaşmadık ama <laughs> anlaştık diyelim. Peki kızım.
Hatırım için.
Azat söyledi. Ramiz'le Kenan hakkında konuşacakmışsın.
En iyi o biliyor diye. Neyse önemli değil.
İyi bilir Kenan'ı. İyi bilir de tek bilen o değil ki. Ne öğrenmek istiyorsun?
Her şeyi. Nasıl bir adam onu bilmek istiyorum.
Kenan. Dışarıdan heyecanlı, neşeli, genç bir çocuktu. Ama tanıdıkça şeyi anlıyorsun, nasıl diyeyim? Kenan gizli zevkleri olan biri. Bir küçük hileyle o zevklere her an seni de ortak edebilecek biri.